Hep aklıma sen geliyorsun.
Evet arkadaşlar,
Ne olarak geliyorum?
bir elektrikli bisikletimize arkadaşlarımız modifiye yapmış.
Öylesine.
Bu M T O marka beyin bağlamış. Bu şekilde gördüğünüz gibi sıfır.
Öylesine.
Şimdi bu motora bir tane de akümüz var. Burada yanık var dikkat ederseniz. Bu motora modifiye yapmışlar. Bir tane akü eklemişler. Bir tane M T O marka beyin eklemişler. Yalnız e, bir şeye dikkat etmemişler. Aslında en çok dikkat edilmesi gereken hususlardan bir tanesi. Yani arıza vermez diye bir şey yok. Arıza her zaman için verebilir. Sadece e, şuna dikkat etmeleri lazım. Motorun içinde şartel olup olmadığını kontrol etmeleri lazım. Şimdi bu motorumuza e, müşterimiz bir akü eklettirmiş. Beyni bağlattırmış. Belli bir zaman kullanmış. Evet. Ondan sonra beyin arıza verdiğinde, içi yandığında şartel olmadığı için otomatikman akümüzün eklenen akümüzü de yakmış. Gördüğünüz kutup başı simsiyah etmiş. Ve şu an akünün bir tanesi de çöpe gitti. Ee, biz ne yaptık? Bir tane akü bağladık tekrardan. Ondan sonra normalde burada bağlı olması gereken şu kabloyu biz buradan çıkarttık. Bu şekilde bir sistem yaptık. Buradan giriyor kablomuz. Koltuğun içinde delik var. Buraya çıkıyor. Burada şartele bağladık. Şartelden çıkan yeşil kabloyu da aldık. Bu şekilde koltuğun altından takip ederek artı ucumuza bağlantısını yaptık. Şimdi bu motorumuz e, en azından güvenlikli bir sisteme döndü. Nasıl güvenlikli sistem oldu? Beyin yandığı zaman otomatikman şartel atacağı için, yani büyük yanıklar için geçerli. Şartel atacağı için akülerini koruyacak. Akülerini de otomatikman cereyanı kesecek ve motorumuzun hiçbir şekilde çatı tesisatına zarar vermeden daha ucuza ve akülere zarar vermeden daha ucuza çıkmasına sebep olacak. Şimdi e, biz ne yaptık? Bir tane Monero marka akıllı beyin aldık. Montajını yaptık gördüğünüz gibi bu şekilde. Arka motordan gelen kablolar bu şekilde. Bağlantılar. Burada vitesimiz var. Motorumuza normalde vites düğmesi yoktu bu motorda. Ondan dolayı direkt bağladım ben bunu. Üçüncü vitese köprü yaptım. Sabitledim. Bir tane şartel bağlantısı yaptım. Beyin gene yanma ihtimali olduğunda şartel atsın diye. Ve şu anda da hızını bir kontrol edelim. Orta ayaklıktayken bu yalnız.
Şu an altmış üç kilometreye kadar çıkıyor. Yani tavsiye eder misiniz modifiye diye soracak olursanız, yani ben fazla bir modifiye olayını sevmiyorum aslında. Tavsiye etmiyorum. Çünkü arıza verme olasılığı yüksek oluyor. Müşterilere bayağı bir masraf çıkartıyor. En başta e, voltajı yükselttiğimiz için beyni değiştirdik ve beyinden giden voltajı da yükselttik. Arka motora şu an yükleniyor motor. E, bakarsınız bir ay sonra, bakarsınız beş sene sonra, artık ona zaman veremem ben ama motorun da yanma ihtimali olacak. Çünkü içeriye ne kadar fazla akım girerse o kadar zarar görme ihtimali olacak motorumuzun. Şimdi müşterimize motorumuzu kısmetse pazartesi teslim edeceğiz. Hayırlı uğurlu olsun diyeceğiz. İnşallah arızayı tekrarlamaz.